Herkese selamlar. Bugün sizinle dijital pazarlamanın belki de en kafa karıştıran sorusunu masaya yatıracağız. Ama merak etmeyin, bunu öyle teknik terimlere boğularak değil, herkesin anlayabileceği çok basit ama bir o kadar da güçlü bir benzetmeyle yapacağız. İşte o meşhur soru aslında bu kadar basit. Google Ads mi, SEO mu? Bu ikisi arasındaki o kritik kararı gelin bu benzetmeyle hep birlikte çözelim. Bu analiz, dijital dünyadaki yerinizi nasıl alacağınıza dair adeta kişisel haritanız olacak. Peki, bugünkü yolculuğumuzda bizi neler bekliyor? Önce Google Ads ile dükkan kiralamanın ne anlama geldiğine bakacağız. Sonra da SEO ile kendi evinizi inşa etmenin inceliklerini keşfedeceğiz. Sonrasında bu ikisinin aslında düşman değil, dost olduğunu göreceğiz ve en sonunda da hepsini birleştirip nasıl kazanan bir strateji oluştururuz onu konuşacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. İlk durağımız Google Ads. Şöyle düşünün, Google dijital dünyanın en büyük, en kalabalık şehri. Google Ads ise bu şehrin en işlek caddesinde, en gözde dükkanı kiralamak demek. Olay aslında çok basit. Kirayı ödediğiniz an dükkanınızın kapısı açılıyor ve müşteriler içeri akmaya başlıyor. Anında sonuç, anında trafik. Hızlı ve çok etkili. Böyle bir dükkan kiralamanın harika yanları var tabii. Mesela hassas hedefleme sayesinde sadece belirli bir semtte oturan 25-35 yaş arası ve kırmızı spor ayakkabı arayan kişilerin reklamınızı görmesini sağlayabilirsiniz. Nokta atışı yani. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Bütçenin patronu tamamen sizsiniz. İster günde 10 lira harcayın, ister 1000 lira. Kontrol sizde. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. En büyük dezavantajı da şu, kirayı ödemeyi bıraktığınız anda o güzelim dükkanınız o işlek caddeden puf diye kaybolur. Görünürlüğünüz anında sıfırlanır. Şimdi gelelim diğer yola, yani arama motoru optimizasyonuna. Bizim sevdiğimiz adıyla SEO'ya. Bu da kiralamak gibi değil, kendi evinizi temelinden tuğla tuğla inşa etmek gibi bir şey. Evet, biraz zaman ve emek istiyor, doğru. Ama bir kere inşa ettiniz mi, o ev artık sizin, tapusu sizde ve size her gün kira ödemeden 24 saat boyunca değer üretmeye devam ediyor. Kendi evinizin olmasının keyfi bambaşkadır, değil mi? Dijitalde de öyle. SEO size yüksek güvenilirlik kazandırır. Çünkü insanlar reklamlardan çok Google'ın en iyisi bu diyerek en üste koyduğu sonuçlara güvenir. Bu, parayla satın alamayacağınız bir itibar demek. Tabii ev inşa etmek kolay değil. Sabır istiyor. Öyle hemen sonuç beklemeyin. Elle tutulur sonuçları görmek genelde 6 ila 12 ayı bulabiliyor. Ve tıpkı gerçek bir ev gibi sürekli bakım istiyor. Bahçesine bakmazsanız otlar bürür, değil mi? SEO da tam olarak böyle.
Peki, geldik en can alıcı soruya. Hangisi daha iyi? Aslında doğru soru bu değil. Doğru soru şu. Bu ikisini birbiriyle yarıştırmak yerine nasıl birer takım arkadaşı yapabiliriz? Bakın, bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Google Ads bir kısa mesafe koşucusu, SEO ise bir maratoncu. Biri hız ve anlık kontrol demek, diğeri ise sabır, güven ve sürdürülebilirlik. Gelelim işin en tatlı kısmına, yani paraya. Rakamlar ne diyor bakalım? Google Ads yatırdığınız her 1 liraya karşılık size ortalama 4 lira kazandırabilir. Hiç fena değil. Ama doğru bir SEO stratejisiyle bu oran zamanla 5'e, hatta 13'e katlanabilir. Bu resmen uzun vadeli bir servet inşa etmek demek. Ve hani o güvenden bahsetmiştik ya, işte kanıtı. Araştırmalara göre insanların %70'i arama yaptığında paralı reklamlara değil, altındaki o organik, yani hak edilmiş sonuçlara tıklamayı tercih ediyor. Demek ki bunlar rakip değil, tam tersi mükemmel birer ortak. AdView size hangi kelimelerin para kazandırdığını anında söyler. Siz de bu bilgiyi alıp SEO evinizin temelini sağlam atarsınız. Sağlam bir SEO'nuz olduğunda da Google sizi sever, reklam maliyetlerinizi düşürür. Tam bir kazan kazan durumu. Tamam, anladık. İkisi de lazım ama nereden başlayacağız dediğinizi duyar gibiyim. Harika bir soru. İşte size basit ama etkili bir 90 günlük başlangıç planı. Planımız çok akıllıca ilerliyor. Bakın, ilk ay Google Ads ile dükkanı kiralayıp hemen müşteri çekmeye başlıyoruz. İkinci ay Ads'ten gelen verilerle "Aa, meğer en çok bu kelimeler iş yapıyormuş" diyoruz ve bu değerli bilgiyle SEO evimizin temelini atmaya başlıyoruz. Üçüncü ay ve sonrasında ise evimiz yavaş yavaş yükselirken, organik trafiğimiz arttıkça reklam kirasına daha az para ödeyip o bütçeyi başka akıllı yatırımlara kaydırıyoruz. Şahane değil mi? İşte bu söz bütün anlattıklarımızın özeti aslında. Geleceğine yatırım yaparken bugününü de güvence altına alanlar kazanır. Elbette her işin kendine özgü bir yolu var. O yüzden mükemmel karışım sizin hedeflerinize, bütçenize ve ne kadar zamanınız olduğuna bağlı. Kendinize sormanız gereken soru şu: ben ne istiyorum? Hemen şimdi satış yapmam gereken yeni bir ürünüm mü var, yoksa yıllar boyunca insanların güvendiği alanında bir otorite olacak bir marka mı inşa etmek istiyorum? Bu sorunun cevabı sizin stratejinizi belirleyecek. Artık dijital dünyada bir dükkan kiralamakla kendi evine sahip olmak arasındaki o devasa farkı biliyorsunuz. Peki tüm bu bilgiler ışığında sizin kişisel yol haritanız nasıl şekillenecek? Bu bölümde SEO ve Google Ads arasındaki farklar üzerine keyifli bir sohbet ettik. Umarım faydalı olmuştur. Daha fazla bu tarz içerik için bizi takip etmeyi ve Creaviser blogunu ziyaret etmeyi unutmayın. Unutmayın, yaratıcı dijital çözümler için biz her zaman yanınızdayız. Bir sonraki bölümde yine böyle dikkat çeken önemli konularla karşınızda olacağız. O zamana dek görüşmek üzere, hoşça kalın.